Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Kıymetli Kur'an talebeleri, bu dersimizin konusu özel bir konu. En güzel kelimelerden birisi olan Rabbimizin en güzel ismi olan Allah kelimesinin, yani Allah lafzının bir diğer adıyla Lafza-i Celale'nin, yani Lafzatullah'ın okunuşuyla ilgili bazı kaideler göreceğiz. Allah lafzı özel bir lafız olduğu için onun okuyuşuyla ilgili kaideler de ayrı bir başlık altında incelenmiş oluyor. Buradaki konu şudur: Allah kelimesindeki lem harfinin okunuşu. İki türlü okunuşu vardır. Lem harfi bazı yerlerde kalın okunur, bazı yerlerde de ince okunur. İşte bu dersimizde ne zaman kalın okunduğunu ve ne zaman ince okunduğunu görmüş olacağız. Şimdi öncelikle ne zaman kalın okunduğunu görelim. Evet, Allah lafzının elifi, yani en başta elifle başlıyor değil mi? Allah. Evet, bu elifi veya Allah lafzından önceki harfin harekesi fetha veya damme olduğunda kalın okunur. Yani kalın okunan lem harfidir. Bir misal verelim. Şimdi burada Allah lafzının ilk harfi olan elif üstün harekesi, yani fetha aldığı için lem kalın okunur. Allahu, yani ince değil, Allahu değil de Allahu şeklinde okunur. Yine bu misalimizde Allah lafzından önceki harfin harekesinin, yani vav harfinin harekesinin üstün olduğunu görüyoruz. Böyle bir durumda da Allah lafzının lamı kalın okunur. Vallahi, yani vallahi değil, vallahi şeklinde. Bir misal daha verelim. İnnallâhe, yine gördüğünüz gibi Allah lafzından önceki harfimiz olan nun harfinin harekesi üstün. Dolayısıyla bu da lam harfini, yani Allah lafzındaki lam harfinin kalın okunmasına sebep olur. İnnallâhe şeklinde okuruz. Ötreye de bir misal verelim. Yine Allah lafzından önceki harfimizin harekesinin damme, yani ötre olduğunu görüyoruz. Böyle bir durumda da lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Fadlullahi, fadlullahi. Bakın lullahi şeklinde lamı kalın okuyoruz. Peki Allah lafzındaki lamın ince okunduğu durumlar hangileridir? Allah lafzının elifi yine aynı şekilde veya kendisinden önceki harfin harekesi bu sefer kesra olduğunda ince okunur. Evet, lillahi de Allah lafzından önceki lam harfinin harekesinin kesra olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla lillahi, bakın lam ikinci lam olan şedde, yani şeddeli olan lamı ince okuduğumu duyuyorsunuz. Yani Lillahi şeklinde zaten okunmaz. Lillahi şeklinde okunur. Yani bu ince okuyuş hani selaset, akıcılık ve tilavetin güzelliğini ortaya çıkarmış oluyor. Bir de Allah lafzının en güzel okuma biçimini sağlamış oluyor bu kurallar. Yine Allah lafzından önceki B harfinin harekesinin kesre olduğunu görüyoruz. Bu durumda da Allah lafzının lamı ince okunur. Billahi, billahi şeklinde. Yine Allah lafzından önceki bakın bağımsız olarak bitişik değil de gelen lam harfinin harekesinin kesre olduğunu görüyoruz. Kulillahu, kulillahu şeklinde okunur. Şimdi bu öğrendiklerimizi Kur'an-ı Kerim'den misallerle hatırlayalım. Hani zaten okumalarımızda öyle okuyoruzdur ama bu kuralın farkına varmış olalım. Şimdi Besmele'de bunu yaparız bu kuralımızı. Şimdi Allah lafzından önceki harfimiz olan mim harfinin harekesi kesra olduğu için burada Allah lafzındaki lam ince okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bakın okuyuşta bir bütünlük, bir ahenk ve bir güzellik var. Bismillahi kesra harekesinin verdiği bir incelik. Kalın okumaya çalıştığınızda bu kabalaşır. Yani Bismillahi zaten inceden kalına geçişte de bir sıkıntı oluyor. Hem de okuyuştaki güzelliğe mani olmuş oluyor. Nasr suresinin ilk ayeti İzâ câe nasrullahi. Bakın Allah lafzından önceki harfimiz olan Ra harfinin harekesi ötre olduğu için Allah lafzının lamı kalın okundu. İzâ câe nasrullahi vel feth şeklinde. İhlas suresinden örnek verelim. İlk iki ayetinde iki defa geçer. Kul huvallahu. Allah lafzından önceki harfimiz olan vav harfinin harekesi üstün olduğu için Allah lafzının yani lafzatullah'ın lamı kalın okundu. Huvallahu. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Yine burada lafzatullah'ın ilk harfi olan elifin harekesinin üstün olması lafzatullah'ın lamını kalın okuttu. Evet. İzâ câe nasrullahi vel feth. Evet, bunu örnek vermiştik. Devamına bakalım. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا. Dini derken Allah lafzından önceki harfimiz olan nun harfinin ilk satırın sonunda nun harfinin harekesinin kesra olması Allah lafzının lamını ince okuttu. Fi dinillahi efvaca.
Şeklinde okunur. Bir ayetten daha misal verelim. İnnemâ nut'imukum livecihillahi. Bakın Allah lafzından önceki harfimiz olan H harfinin harekesi kesra olduğu için, kesra ince okuttuğu için lafzatullah'ın lamını ince okuduk. Livecihillahi la nuridu minkum cezaen ve la şukura. Evet kıymetli Kur'an talebeleri, Lafza-i Celale'nin yani lafzatullah'ın yani Allah lafzının okunuşuyla ilgili kaideleri de böylece görmüş olduk. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.